Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore modun tam olarak ikinci bölümünü çekeceğim. Ay, F1 açık. Ha, tamam. En son ne yapmıştık? İki yatak yapmıştık. Ocak bunları yapmıştık. Burada bir penceremiz vardı. Kapımız yok. Kapım yok. Allah'ım, kapım yok. Hiçbir şeyim yok. Her şeyim gitmiş. Oğlum her şeyim gitmiş. Oğlum her şey gitmiş lan. Hepsi şey yüzünden ya. Minecraft'ı 1.7.2'ye aldığım için oldu arkadaşlar. O yüzden sorun yaşandı. Kapı falan gitti. Neyse. Arkadaşlar yakında Assassin's Creed videoları gelecek. Çok yakında. Şimdi şöyle gidelim. Acıkmaya da başlıyoruz. Şimdi şöyle bir kapı yapalım. Kapıyı koyalım. Şimdi arkadaşlar şimdi tahta kazmamızla yola çıkalım. Ha, bir de gördüğünüz gibi artık zoom yapamıyorum. Optifine'ı yok. Kalite de yok. Texture pack de yok. Minecraft açılmamaya başladı. Sorun oldu o da. Ben de Minecraft'ı sildim tabii. Yeni bir Minecraft yükledim. Kapı mı çaldı? Yok. Şimdi onu yükledim. Yeni Minecraft'ı. Bu oluyor işte. Bunları 1.8 olmadığı için eşyalarım gitmiş. Texture pack, Optifine falan gitmiş. Görkem abim de yapamayacak çünkü o da köye gitmiş. Kanalın linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Video 2-3 hafta onlar Görkem abim de video 2-3 hafta boyunca gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar köye gitti. Aşağıdaki açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Ama yine de birkaç videosu var. Arkadaşlar şimdi Hardcore'u bilmeyen yoktur zaten. Hayatta kalacağız. Öldüğümüzde öf, kötü olur. Çok kötü olur. Bir de ben videoları kısa kısa atıyorum çünkü ölmeyeyim diye. Ölürsem yani acayip bir şekilde kötü olur. Bir de ben hardcore video çekmeden çok fazla oynuyordum eskiden. Bayağı bir öldüğüm olmuştu. 9-10 tamam. Bayağı bir ölüyordum ben hardcore'da. Bir keresinde cadı gördüm. Cadı beni öptü. Güzel bir şekilde öptü. Merhaba kanki dedi, öptü. Yani öyle. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Büyük bir tane yapalım. Şöyle ekelim. Tamam. Şimdi şu boşta kalan yerleri ezelim. Şöyle ez ez ez. Şunlar da büyür orada. Lan hadi ha. Şimdi arkadaşlar bir de açlık sorunu çekiyoruz. O çok kötü oldu. Hemen bir kılıç yapıp ava çıkalım. Koş, şurada inekler görmüştüm. İnek inek inek. Koş koş inek. Bir tane çıktı ondan da ya. Bu bana yetmez ki. Dur, şurada da hala var. Oo, bundan çıkmadı. Çok kötü. Ha, iyi çıktı. Ha, çıkmış da ben almamışım. Şunu da alabilirsek. Aa, koşamıyorum. Öl öl. 4 tane et. Eve gelene kadar şuraları bir de temizleyek. Yine de biraz daha ekeriz. Ekmek gerekiyor çünkü ekmek yapacağız. Başka ne diyecek? Başka diyecek bir şey yok aslında. O fez mi? Başka diyecek bir şey de yok aslında. Yani başka diyecek bir şey de yok arkadaşlar. Evi büyütmeyi düşünmüyorum. Zaten hardcore'dayız. Küçük bir evimiz olsun. Dediğim gibi başka arkadaşlarım da gelebilir yanıma ama tek oynayacağım genellikle. Arkadaşlarımın gelmesi de çok kısa sürer. Şöyle biraz daha temizleyek. Ortalığı çimenlerden kurtarak. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Bayağı bir tohum bulduk arkadaşlar. Buraları da dümdüz oldu, güzel oldu. Şimdi bir de şey yapalım.
Şimdi şuraları bir temizleyek arkadaşlar. Şuraları bir temizleyek. Düzleştirek. Bir de yukarıda badana yapılıyor eğer sesleri geliyorsa. Çok üzgünüm. Şimdi şöyle. Oğlum ben hep video çektiğimde badana yapmak zorunda mısınız siz ya? Rahatsız oluyor. Komşu haklarını kullanmak istiyorum. Komşu hakları diye bir şey mi var? Ama neyse, burayı temizlemek dursun. Şimdi arkadaşlar 22 tane daha yer açak. Onlar pişmiş. 24 tane açak. Boş şeylerden kurtulak. Ye. Çok acıkmışız. Tamam, bu bize yeter. 24 tane yer açak. 6 tane daha yer açak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle. Heh, tamam. Baya bir güzel bir çiftliğimiz oldu. Onlar büyüdüğünde alırız. Bu arada akşam olmuyor. Eve bir de meşale lazım. Çok karanlık. Sadece geceleri uyuyabiliyorsun. Şunları şöyle koyak. Bir de yiyeceğimiz çok az arkadaşlar. Şuralara doğru gidip yiyecek aramam lazım. Akşam oluyor, uyuyalım. Şimdi arkadaşlar. Her hardcore oyunu 10 dakikadan uzun olmayacak. Yani yok işte. Yapacağız da bayağı bir bölüm. Çok uzun çekmeyeceğiz. Mesela şimdi 8 dakika 57 saniye olmuş. Fazla uzun çekmeyeceğiz. Aha inek. İnek, inek. Of, bayağı bir inek. Of, sizlerden ne biçim leather'lar çıkar. Ne biçim deriler çıkar sizlerden. Of, 4 tane leather çıktı. Abi ben bunları toplaya toplaya leather set yaparım ha.
Bir de şunlardan mürekkep alırım. Burada atı var galiba. Oo, 9 tane yaptık. 9 tane bulduk. Aferin bize. Daha da var ha inek. Harbiden leather set yapacak kadar mümkün galiba. Lan neredesin inek? Aldık mı? Oo, bayağı bir etimiz oldu. Başka inek. İnek, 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 inek. Of, çok kötü bir hareket yaptık. Lan lan. Hayır, suya düşme. Aldık mı? Aldık. Bu arada burada bir maden varmış. İçinde kömür var mıymış? Varmış, o kömürleri alırım. Şimdi arkadaşlar gelelim şunları şeyine. Abi yeter mi acaba? Şu göğüslüğe bari yetsin. 2 tane arttı. Diğer ceket yaptık sadece. Bayağı bir gerekiyor o zaman bize. Neyse, bu da bir şey. Hoppa, Gangnam Style. Bu da zırh en azından yani. Şimdi dur, tohum toplamışız. 3 tane daha ekecek yerimiz oldu. 1, 2, 3. Seni ezelim. Ya da ezmeyelim ya, bir tohum daha çıkarsa. Heh, tamam. Bunu da ektik. Tamam arkadaşlar. Şimdi 11 dakika olmuş. Neyse, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Ben kapatamadım ha.